Bugün güzel bir haber gördüm. Troll Furkan Bölükbaşı tutuklanmış, cezaevine gönderilmiş. Aslında geç kalınan bir olaydı. Çünkü bunun gibi omurgasız insanlar böyle, yani örnek vermek gerekirse Abdurrahman Uzun var bir tane de. Yani çok isim var. Bunlar böyle şey yanlısı, hani böyle mevcut parti yanlısı, böyle nereye eserse oraya doğru hareket ediyorlar. İşte karşı düşünceyi hep böyle işte biz Müslümanız adı altında böyle linç etmeye çalışıyorlar. Ama kendileri bu durumdan bir haber. İyi oldu yani, millete sallıyor mesela İbrahim Haskoloğlu'na, bir tane gazeteci var. Ona bayağı sallıyor. İşte yok tutuklansın, ifşa ediyor falan. Yani ne oldu bak, kendisi şey oldu. Yani haklı onun acelesi yoktur. Hani bunun gibi trollerin böyle daha çok cezalandırılmasını istiyorum aslında. Çünkü hani hem vasıfları olmadığı gibi zararları var. Yani çamur at izi kalsın tarzında takılıyorlar. Yani sıkıntılılar bunlar. Sorunları var. Yani sırf böyle bir yerlerden para kazanmak için. Rasim Ozan Kütahyalı bak böyle, bu da aklıma geldi. Yani çok var sayabileceğim de. Bunlar hani en böyle troll gibi troll olanlar. Yani bunların fiyatı bu kadar. Yani o yüzden bu tarz haberlerin daha gelmesini istiyorum yani.